Arkadaşlar folyolu boruda açıyor ama biraz uğraşmanız lazım. Bunu bırakıyorum şimdi, bu kadar açtı. Şimdi folyosuz boru buldum bu şekilde. Şimdi hiç kesmeyeceğim. Direkt buradan açıyorum. Devam ediyorum yani bak. Tamam mı? Kusura bakma. 20'liği güzel açtı ama 25'likte sıkıntı ya. Sağ olasın. Bu şekilde. Bakın. Açıyor ama 25'likte böyle bir sıkıntı oldu. Şimdi 32'likle deneyeceğim. 25'lik bu da. Boruyu atalım, 30'luğu getireyim. Devam ettir. Şimdi 32'likle devam ediyoruz. Taktık şeyimizi. Talaşı ilkin bu kadar böyle güzel çıkardı. Güzel gidiyoruz. Evet. 25'liğe bakaraktan daha istikrarlı, daha güzel açıyor.
Tabii borunun kalitesine göre değişiyor.
Evet. Açıyor mu açıyor bakın. Bayağı açtı yani, sıkıntı yok. Tamam, kaynak payı kadar açtı yani. Bakın. Kaynak payı kadar açtı yani, sıkıntı yok. 20'likte biraz sıkıntı oldu da borudan dolayı mı açtık anlamadım. Uçlar açıyor yani, sıkıntı yok. Uçlar başarılı. Tamam, videoyu bitirelim.